Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Selsil'in ürünlerini kullanıyoruz. İlk ürün motor temizleyici. Daha sonra emniyetkemeri yağlayıcı var. Benim aracımda ön kemer toplamıyor. Oraya deneyeceğiz. Bir de klima temizleyicimiz var. Klima bombası denen. Şimdi biz bir önden uygulama yaptık. Şöyle bir motor attım ben. Şöyle plastik aksamı göstereyim. Bu temizlenmiş hali. Ürün çok ince bir spreyleme şeklinde atıyor. Her ihtimale karşı ben kablo olan çok yerlere ürünü kullanmadım. Sadece bu plastik aksamlarda daha fazla sıktım ürünü. Kokusu falan çok güzel. Ve temizlik olarak da gerçekten etki ettiğini düşünüyorum. Güzel bir parlaklık veriyor. Bakalım kalıcı olarak ne kadar sürecek göreceğiz. Burada da Ümit arkadaşımız var. O da Clio'sunu atıyor.
Merhabalar.
Burada da şimdi yeni attı o. Temizliğine, silmesine başladı. Bakalım Ümit arkadaşımızın parlaklığını.
Takipte kalacağız.
Evet Ümitçiğim, nasıl? Sprey yorumların ne?
Öncelikle çok kimyasal zararlı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ciddi bir parlaklık veriyor. Bazı parçaların siyah olduğunu gördüm. Selsil sayesinde. <laughs> Bakalım.
Bakalım.
Duruma göre göreceğiz.
Bu ürünü kullanırken şöyle bir şey var dikkat etmeniz gereken. Motor sıcakken atılmaması öneriliyor. Ve ürünü sıktıktan sonra ıslaklık kalmadan silmemiz gerekiyor. Ümitçiğim duydun.
Evet.
Islaklık kalmayacak hiçbir yerde.
Şu an her yeri kuru olduğunu düşünüyorum.
Şuraları da sileyim.
Şöyle iki yerdeki farkı gösterebiliriz aslında.
Bak şuraya bir şey girmiş. Şurada şey varmış. Şu. Arkadaşlar böyle şeyleri araçlarınızdan alın. Bunlar su giderlerini tıkayıp daha sonra yağmur suyunun içeri dolmasına sebep oluyor.
Şöyle iki farkı gösterebilirsiniz.
Evet, burada aynen oraya gelmemiş. Orası kirli olarak duruyor.
Genel olarak kullanımı ve ürün kalitesi ciddi bir fark yaratıyor.
Kokusu çok güzel değil mi?
Evet.
Şimdi diğer üründe klima bombasına geçtiğimizde tekrar devam edecek. İkinci operasyonumuz olacak. Bakalım klima bombasından da memnun kalacağız mı? Devamını bekleyin. Evet, merhabalar. Videonun devamında Selsil'in emniyet kemeri yağlayıcısını deniyoruz. Şöyle ilk bir şey yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi toplamıyor. Bunu kullanmadan önce çalkalıyoruz. Şöyle çekeyim. Şöyle bir mikrofiber bez arka tarafından. Biraz da beze sıkıyorum. Bunu güzelce sileceğiz.
Özellikle çok kullandığımız bölgeleri biliyorsunuz. Oralara daha nüfus etsin diye
Evet. Şöyle tekrar çekiyorum.
işte sonuç. Bir dakika içerisinde sonucu görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, eğer buradaki çekmesinde bir şey varsa tekrar aynı işlemi deneyebiliriz. Şu an gayet iyi geldi bana. Topluyor. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Orada da bakalım şeyi. Ama bunu videoda toplamayacağım. Ben şimdi uygulamaya devam edeceğim. Siz bu videonun devamında klima bombasını deneyeceğiz Selsil'in. Oradan devam edebilirsiniz.
Normal maçı.
Cam açmıyor.
Hayır.
Merhaba arkadaşlar. Devamda klima bombası, klima temizleyiciyi deniyoruz. İki araçta deneyeceğiz bakalım. Etkisi nasıl olacak? İlk şeyde motor temizleyiciyi denemiştik. Şöyle bir daha çekeyim. İki araçta da gayet memnun kaldık.
Şimdi bunu ön koltuğa koyacağız. Ön koltuğun altına, tavana gelmesin çünkü. Şöyle konum olarak şöyle hiçbir yere gelmeyecek şekilde klimayı açıyoruz.
Klima açıyorum.
Soğuk havalarda sıcağa, sıcak havalarda soğuğa. Çok sıcak açmana gerek yok. Aynen. İç sirkülasyonu açtık mı?
Onu da açtım.
Tamam, iç sirkülasyonu açtık. Şimdi klima bombamızı şey yapabiliriz. Açsana kapağını. Salladım mı şeyi? Salladım. Şuna bastığımızda zaten bu takılı kalacak. Sen şey yap oradan, aynen. Kapatabilirsen kapıyı, ben buradan açıp kapatayım. Evet, takılı kaldı. Aynen. Şimdi bu şekilde aracın içinde bitene kadar devam edecek. Gözükmüyor mu? Gözüküyor mu bu? Aynen. Şöyle üflemesi gözüküyor. Bu bitene kadar devam edecek. Daha sonra bittikten sonra aracı camlarını açıp havalandıracağız aracı. Bu arada bittikten sonra 5 dakika daha sonra devam edecek. Daha sonra camları açıp bir 15-20 dakika öyle de öyle havalandıracağız. Şimdi bu araçta deneyeceğiz. Bakalım nasıl etkiler olacak. Benim şeyi verir misiniz? Bombayı nereye koyduk? Şurada ön camda. Kapağını çıkartabilir misin?
Sallayalım bir iki gün önce. Çalkalayalım.
22 derece ayarladım. Şöyle yapayım. Klimayı açtık.
Şöyle.
Sonra buradan iç sirkülasyonu açıyoruz. Evet, iç sirkülasyon da devreye girdi. Klima temizleyicimiz hazır. Ve basıyorum. Bakalım nasıl olacak. Etkisini sonra hep birlikte göreceğiz.